Soğuk bir Ekim günü John Brennan tanımadığı bir numaradan bir telefon alır. John telefonda hacker grubu Anonymous'ten Default'un sesini ilk defa o zaman duymuştur. John eğer normal biri olsaydı bu telefona belki de aldırış etmezdi. Ama bu adam C I A'nın başındaki adamın ta kendisidir. Ekibin lideri Kraka da on beş yaşındaydı ve haberlerde ne başardığını gördüğüne inanamıyordu. Tüm dünya bu olayları konuşuyordu. Kraka ve ekibi Amerika Devleti'nin savunma departmanının tüm bilgilerini ve çalışanların özel bilgilerini sızdırdı. Sözde ülkeyi koruyacak olan insanların on sekiz yaşının altındaki çocuklara ilgisinin olduğu yine bu sızdırılan belgelerde çıktı. Polis memurları, F B I ajanları, C I A çalışanları ve tüm bir departmanın halktan sakladığı üst, gizli bilgileri tüm dünyaya paylaştılar. Birazdan izleyeceğiniz bu video bu grubun hikayesi. Destek için beğenmeyi, keyif alırsan abone olmayı unutma. Default normal diyebileceğiniz Virginia'da yaşayan on yedi yaşında bir gençti. Her şey bir rekabetçi oyununda yeteri kadar iyi olmadığı zaman başladı. Default oyunda hile yapmaya ve kodlarla tanışmaya başlar. Çok geçmeden öğrenebildiği her şeyi öğrenmeye çalışır. iki bin sekiz yılı Anonymous grubunun ortaya çıktığı, hackerlığın oldukça popüler olduğu zamanlardı. Default için burası tam da olmak istediği yerdi. Tek bir sorun vardı, o da böyle bir gruba girebilmek için kendini kanıtlaması gerekiyordu. Default işinde o kadar iyi olur ki Kanada'da bulunan Winslow Tıp Fakültesini hackler. Default üniversitenin finansal sistemine giriş yapar ve toplamda öğrencilerin üniversiteye dokuz milyon dolardan fazla borcu olduğunu görür. Default kendini internete kanıtlamak zorundaydı. Tüm bu borçları, tüm öğrenci isimlerini bu listeden siler. Bunun hakkında verdiği bir röportaj bile vardır.
These people might, you know, really enjoy having their slate wiped clean, as it were. So um, just deleted everything. I went into the P H P, so whatever I sent there is just not coming back.
Default yaptığı devasa hack'e rağmen yine de istediği ilgiyi alamaz. O zamanlarda Danimarka, İsveç, İngiltere ve Almanya'da bestiality serbestti. İnsanların tepkisinden sonra İsveç, İngiltere ve Almanya yasağı getirir. Ama Danimarka getirmez. Default için Danimarka yeni kurbanıydı. Elindeki tüm bilgiyi ve gücü kullanarak Danimarka'nın devlet sitesini hackler. Devletinizin bestiality'ye izin verdiğini biliyor muydunuz başlıklarıyla halkın dikkatini çekmeye çalışır. DDoS saldırılarıyla hem devlet sitesini hem bu işi yapan diğer sitelerin hepsini kapatır. Peki ya sonra ne mi olur? Default çok fazla duygularıyla hareket ettiği için yaptığı hack'in arkasında imzasını bırakmayı unutur. Ve girmek istediği Anonymous grubu hack'i biz yaptık diyerek tüm övgüleri üstüne alır. Tüm bu olumsuz durumlar Default'u bir deha yapmak için bir basamaktan fazlası değildi. Birazdan anlayacaksınız. Default gelecekte Bitcoin'in potansiyelini görür.
Ve tam bin adet Bitcoin'i hacklediği diğer platformlardan kendi hesabına aktarır. Bu para günümüzde altmış yedi milyon dolardan fazla para yapıyor. Default tüm bu Bitcoin'leri odasında sabit diske tutuyordu. Default tahmin ettiğinizden çok daha iyiydi. O kadar iyiydi ki belki de hepinizin bildiği popüler hacker Snowden'den, ki bu adamın filmleri de var, kendisinden bir mesaj alır. Snowden, Amerika devletinin insanlara izni olmadan onların telefon ya da bilgisayar, hatta ev kameralarından izlediğini ortaya çıkaran hacker'ın ta kendisidir. Snowden hükümete verdiği teknoloji sayesinde Amerika'nın herkesi onların haberi olmadan izlediğini fark eder. Snowden bu bilgiyi başta sızdırmak istemez. Yaptığı an hayatının eskisi gibi olmayacağını bilir. Ama Snowden doğru olanı yapmak ister. Ve dünyada özgür konuşmanın gerçekten de özgür olduğunu düşündüğü Hong Kong'a gider. Laura Pyros ve Greenwald'a Hong Kong'da tüm bildiklerini anlatmakla kalmaz, çalıştığı departmandaki tüm kaynak kodlarını, tüm video kayıtlarını, sistemin nasıl çalıştığını da tek tek anlatır. Edward Snowden sayesinde Amerika'nın devlet büyükleri ve Facebook gibi devasa sosyal medya platform sahipleri yargıç karşısına çıkar. Snowden insanların sessiz kalmayacağını düşündüm. İzniniz olmadan tüm tüm özel hayatınızı izliyoruz. Ama neredeyse kimse sesini bile çıkarmadı der. Default bunlardan biri değildi. Snowden'in başarısı Default'u yaptığı işte motive eder ve çok geçmeden adamımız Kraka ile tanışır. İngiltere'nin Leicestershire şehrinde yaşayan Kraka tam bir bağımlı olmasına rağmen on beş yaşında internetin en büyük hackerlığını yapacak grubun lideri olur. Kraka Amerika'yı Filistin ve Gazze'deki yaşanan olumsuz olaylardan sorumlu tutar. İlk kurbanı ulusal güvenlikten sorumlu James Clapper'ın ta kendisiydi. Edward Snowden yakalandıktan sonra Snowden'in röportaj vermeyi kabul ettiği tek isim James Clapper'dı. Bu röportaj o kadar ses getirir ki Avrupa ve Amerika bölgelerinde yasaklanır. Röportajdan kısa bir ses kaydı mevcut.
I would say sort of the breaking point is seeing the Director of National Intelligence, James Clapper, directly lie.
Kraka James Clapper'ın hangi yasaklı sitelere girmeye hoşlandığından tutun, hangi yemekleri evine sipariş vermeyi sevdiğine kadar tüm bilgilerini internette sızdırır. Bu adam ulusal departmanın başındaki adamlardan biriydi. Tek bir amaçları vardı, o da bu kişileri utandırmak, zayıf göstermek. Sıradaki hedefleri ise C I A'nin başında olan John Brenner'dı. Burada ipler öyle bir kopuyor ki hem bu hacker grubundan nefret edeceksiniz hem onlara saygı göstereceksiniz. Kraka John'un tüm bilgilerini ele geçirir ve Default'un kendini kanıtlaması için onun aramasını ister. Default John'u hayatının tehdidiyle karşı karşıya bırakır. Eğer işinden istifa etmezsen ve Filistin'e olan saldırıları bir kenara bırakmazsan tüm bilgilerini ve daha fazlasını internete sızdıracağım der.
Ne mi yapar? Default WikiLeaks'i hackler ve tüm C I A, F B I, polis departmanlarının bilgilerini, tüm çalışanların hangi kadınlar ya da erkekleri izlemekten hoşlandıklarına kadar her şeyi ama her şeyi paylaşır. Default WikiLeaks içerisinden John Brennan hakkında koskoca bir kategori bile açar ve kelimenin tam anlamıyla adamın hayatının içinden geçer. John'un nasıl bağımlı olduğundan ya da geçmişinde nasıl suçlara karıştığının hepsini WikiLeaks üzerinden anlatır. Tüm olay o kadar büyür ki herkes bu iki genç adamla konuşmak ister ve çok geçmeden bir muhabir Kraka ile bir röportaj yapar.
How difficult would you say it is?
Uh, you mean out of ten?
Sure, out of ten.
One. I'm gonna go to Russia and chill with Snowden.
Default yaptığı işte çok iyiydi ama kibiri onu parmakların arkasına sokan şeyin ta kendisi olmuştur. Default arkadaşları ile buluşur ve biraz alkolden sonra konu herkesin konuştuğu ulusal güvenliğin hacklendiği konusuna gelir. Default belki de alkolün de etkisiyle arkadaşlarına onu biz yaptık, Kraka ve ben Ulusal Savunma Departmanı'nı hackleyen kişilerdik der. Default ertesi gün F B I'nin kapıyı çalmadığını öğrenir. Default her şeyini kaybeder. Bin Bitcoin'i sabit diskte bunlara dahildir. Kraka ise yine tıpkı Default gibi polis tarafından bir baskına uğrar. Kraka on beş yaşında olduğu için sadece iki yıl hapis yatar ve şu anda beyaz şapkalı hacker olarak hayatını sürdürmeye devam ediyor. Default ise on yedi yaşında olduğu için beş yıl boyunca hapis yatar ve yüz elli bin dolar ceza öder. Adamımız Snowden ise Rusya'da hayatını sürdürmeye devam ediyor. Amerika hala insanları izinsiz bir şekilde izliyor mu diye merak ediyorsanız eğer şöyle cevap verirler. Sadece ulusal güvenlik tehlikede olduğu zaman ve geçtiğimiz yıl kayıtlarda iki yüz yetmiş binden fazla insanın izni olmadan izlendiği ortaya çıkmıştır. Ve bu sadece kayıtlarda olan yazan şey. Tabii bu kısım bize gösterilen kısmı. Buraya kadar geldin mi? Eğer geldiysen videodan keyif almışsındır. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlara yine ne görmek istersin veya konuyla ilgili fikirlerini lütfen yaz. Düşüncelerini okuduğum zaman beni çok motive ediyorsun. Harika bir haftan, harika bir günün olsun. Tekrardan görüşmek üzere.